Merhabalar, size bugün Arpaçbahşiş'te Erdemli'de çok güzel 2+1 göstermek isterim. Öncelikle denize sadece 260 metre uzakta ve çok güzel sahil kısmımız bulunmaktadır. Tam yazlık, hatta sitede sadece yazlık değil, yani tüm sene oturanlar da var. Öncelikle videomuzu bu geniş terastan, geniş balkondan başlamak istedim. 19 metrekare, evet gerçekten çok geniş ve her metrekareini biz kendimiz bizzat ölçüyoruz. Ekstradan söyleyebilirim, balkonumuz sadece geniş değil, hatta cam balkonla kapatılmış. Bu da fiyat içine dahildir. Buradan manzaramıza baktığımızda çok güzel site alanını görüyoruz. Çok geniş bir havuzu bulunmaktadır. Kaydıraklarımız var, çocuk oyun alanı, her daire yeterli kadar araç park yeri, kamelyamız vardır. Aynı zamanda basketbol sahalarımız da bulunmaktadır ve yürüyüş yerleri. Hem site 24 saat kamera takip sistemi bulunmaktadır ve 4 görevli var site içinde, sürekli çalışıyorlar. Hem tatil için hem yaz ve kış oturma için müsait bir dairedir. Devam edelim, daireye geçelim. Ve dairemize geçelim. Dairemizin önünde lisemiz bulunmaktadır. Denize çok yakın. Burada termosifonumuz var. Balkonumuz kapalı ve mutfakla salona geçiyoruz. 30 metrekarelik bir alanımız var. Unutmayın, teras 19 metrekare, burası 30. Bütün gördüğünüz mobilya ve eşyalar, beyaz eşyalar fiyat içine dahildir. Sadece bilgisayarlar şahsi eşyalarına alınacak ama bu güzel büyük televizyonumuz Vestel markalı, bu büyük yemek masamız, takım, mutfak dolapları, ankastre setimiz, çamaşır makinemiz, aynı şekilde her şey Vestel'dendir. Bulaşık makinemiz de var ve buzdolabımız vardır. Gördüğünüz her şey fiyat içindedir. Ve dairemizin devamında giriş alanına geçtik. Tüm pencereler güney tarafa bakıyor. Giriş tarafımızda da çelik giriş kapımız vardır. Vestiyerimiz ve koridor devamında 7 metrekare böyle alanımız. İlk misafir banyomuz 3,5 metrekarelik yer aldı. İlk çocuk odamız 10,5 metrekarelik, bayağıdır geniş. Normalde yeni binalarda fazla büyük metrekarelik çocuk odaları görmüyoruz. Ve ebeveyn odası çok geniş ve aydın bir odamızdır. 15 metrekare bu alan. Kocaman pencerelerimiz var güney tarafa bakan ve burada gardırop odamız var ve banyomuz. İkisi birlikte 5 metrekare tuttu. Ve videomuzun sonuna geldik. Teşekkür etmek istedim bize ayırdığınız zaman için. Daha detaylı bilgi için aşağıda gösterdiğimiz telefonlardan müracaat ediniz. Yazmayı unutmayınız ve beğenme tıklamaya.